Solda kaldı. Buradan giriş var. Ben gelmiyorum buraya. Hop. Bir arıyor. Mete, siz daha sonra mı görüşelim? Geleceğim sana.
Ben de geleyim canım.
Gel bakayım.
Ne yapıyor lan bunlar?
Arkadan giriş var.
Alo. Nereye?
Çantamızı alalım.
Şeye, biz Hilmi halama geldik.
Helime geldik, Helime'ye.
Ha, oradayız. Orayı, hocam değil, oradayız. Tamam. Sen eve mi geldin?
Helime kız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Lan kaç yıl oldu Mehmet abi ben buraya geleli var ya. Selamun aleyküm. Ben geldim. Helime.
Selamünaleyküm.
Bayram Agar'ın oğlu geldi.
Bayram dayının oğlu. Gel buyur.